Şimdi aylardır özellikle iki bin yirmi dört başından itibaren gelen halka arzlarda pek de öyle istenilen performansı göremiyoruz. iki bin yirmi beş yılında gelen halka arzlar da iki bin yirmi dördü pek aratmıyor gibiler. Şöyle bir baktığımızda son on üç halka arzımızda yedi sekiz tanesi halen nötr veya nötrün altında ekside fiyatlanıyor. Ne yazık ki istenilen performansı bir türlü gösteremiyorlar ki onu bunu bıraktım. Yani artık şirket sahipleri bile halka arzlara bir ara verelim diye S P K'ya telkinde bulunuyorlar ki onun da sonucunda yaklaşık bir aydır, bir buçuk aydır yeni halka arz onayı gelmiyor. S P K'nın iki bin yirmi beş yılında halka arz ettiği şirketlerin arasında bir tane yıldız var arkadaşlar. Neredeyse her gün zaten sizlerle şu grafiği paylaşıyorum. Görüyor musunuz? Vişne Madencilik yüzde iki yüz seksen dokuz artışla, bakın şunu şurasında ikinci ayın yirmi beşinde işleme başlamış. yirmi günlük bir halka arz. yirmi gündür devam eden ikinci ayın yirmi beşi, üçüncü ayın daha on beşindeyiz. yirmi gündür yüzde iki yüz seksen dokuz yükselişe ulaşmış bir şirket var karşımızda. İkinci ayın on birinde pardon ikinci ayın on birinde işleme başlamış. otuz beş gündür. Yani şöyle bir bakıyoruz da yıldızı diyoruz. Son on üç halka arzımızın destek finans faktörünün arkasından geliyor diyoruz ya. Finans sektörü diyoruz. İşte katılım endeksine uygun değil diyoruz. Faiz hassasiyeti olanlar katılmaz diyoruz. Aynen de öyle oluyor. yüz yirmi beş bin kişi katılıyor halka arza. Ama o bile nice güzel dediğimiz Güler Bak'a bakar mısınız? yüzde otuz üç artışta nice güzel dediğimiz şirketlere Armada yüzde on sekiz eksi de fark atmış durumda. Hani halka arzlarda da o palalar, o bıyıklılar, o şirket ortakları, işte konsorsiyum liderleri, bankalar, aracı kurumlar sanki böyle bireysel yatırımcıyı, küçük yatırımcıyı terste bırakmak için her halka arzda yeni bir taktik uyguluyor gibiler, değil mi? Bazı arkadaşlar yorumlarda bile yazıyorlar işte geçen halka arzımızda şöyle olmuştu, ben bu halka arzda onun tam tersini yapacağım. Büyük bir ihtimal işte palalar, bıyıklılar da aynısını yapar diye düşünenler de oluyor. Yani örnek veriyorum, bir şirket gelecek, kimse beğenmeyecek. Ben diyeceğim ki yo, kimse beğenmediği için bu şirket çok tavan gider diye düşüneceğim. Velhasıl kelam son on üç halka arzımızda iki, üç, altı, yedi, sekiz tane şirketimiz arz fiyatının altında veya nötre çok yakınlar. Ama bir tane yıldızımız, yıldızımız var. Vişne Madencilik yüzde iki yüz seksen dokuz yükseliş sağlamış durumda. Burada ben yüzde üç yüzleri de gördüm. Cuma günü kapanışı itibariyle yüzde bir eksi de kapatmış. otuz yedi lira kırk dört kuruştan işleme başlamış. yüz kırk altı liralara kadar tırmanmış. iki yüz yirmi sekiz bin kişi katılmış halka arzına. Geçmişte hatırlayın ya, iki bin yirmi dördün Katılım lideri vardı o, değil mi? Kotonlar, lilaklar, milyon milyon kişiler katılmıştı. Milyar milyar halka arz değeri vardı. Piyasa değeri vardı bu şirketlerin. Gelen paralar ne oldu? Hani yeni şube açılışlar olacaklardı? Hani yeni yatırımlar yapacaklardı? Ama gelin görün ki unutuldu gitti. Bireyseller ne yazık ki içeride kaldılar. Işık Ökte mi diyordu? Halka arzlar o kadar çok tutuluyor ki diyordu. İçeri giren küçük yatırımcı tekrar karını almak için, yatırdığı ana parayı almak için içeride kalmaya devam ediyor diyordu. Yani çıkamıyor bir türlü diyordu. İnat var biraz diyordu. Aslında hak etmeyen halka arzların içinde kalmamak lazım diye düşünüyorum. Bakın Vişne Madenciliğin yüzde altmış yetmiş yukarıda olduğu zamanları da hatırlıyoruz. yüzde iki yüz seksen dokuzlara çıkacağını kim söyleyebilirdi? Kimse söyleyemezdi. Şu grafiğin güzelliğine bakar mısınız? Vişne Madencilik otuz yedi lira otuz kırk dört kuruştan yüz kırk altı liralara yükseldi. İşte son on üç halka arzımızın yıldızı Vişne Madencilik oldu. Hani birçok kişi diyor ya çok mu altın buldular? Destek Finans Faktörü kırk altı lira doksan sekiz kuruştan yüz kırk dört liraya geldi. Aynı şekilde Gülermak, o kadar çok tutulan, o kadar iyi yerlere gelecek dediğimiz Gülermak yüz yirmi beş liradan yüz altmış altı lira kırk kuruşa geldi. Ve son halka arzımız Buls Yatırım da on iki lira on sekiz kuruştan yirmi bir lira yetmiş altı kuruşa geldi. Gayet güzel onlar. Halen Google Finans tarafından güncellenemedi bir türlü ama dediğimiz gibi hani önümüzdeki maçlara bakalım, önümüzdeki hisselere bakalım diyoruz ama S P K'da ne yazık ki aylardır, bir buçuk aydır yeni halka arz onayı getirmiyor. Bakalım nasıl olacak? Bakalım önümüzdeki dönemde yeni gelecek halka arzlar Vişne Madenciliğin en azından rekorunu egale edebilecekler mi? Halka arzları bekleyen milyonlarca yatırımcı var. Biliyorsunuz halka arzlar sayesinde sekiz buçuk milyonlara kadar yükselen yatırımcı sayısı ne yazık ki son kötü gidişatla beraber altı buçuk milyonlara kadar düşmüştü. Biz dedik ya endeks yükselişe geçtiği halka arzlarda bir toparlanır diyorduk. Yok, o da olmuyor. Bakalım nasıl olacak önümüzdeki günlerde. Vişne Madenciliği takip et ve Destek Finansı takip etmeye devam edeceğiz. Buradan da yine sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.